Çin Federasyonu astronomik ücretlere sınırlama getiriyor. İspanyol basını yeni kararla Çin'de oynayan yabancıların en fazla 2,5 milyon euro kazanacağını duyurdu. Bu karar uygulamaya geçtiğinde Talisca'ya Beşiktaş yolu açılacak. Son günlerde eski oyuncusu Talisca'yı yeniden kadrosuna katabileceği iddia edilen Beşiktaş'a Çin'den müjdeli haber geldi. İspanyol Mundo Deportivo gazetesinin haberine göre Çin Futbol Federasyonu astronomik futbolcu maaşlarını sınırlama getiriyor. Buna göre Çin Ligi'nde oynayan Çinli oyuncular en fazla 628 bin euro, yabancı oyuncularsa en fazla 2,5 milyon euro kazanabilecek. Çin'de şu anda yıllık 8 milyon euro kazanan Talisca'nın Türkiye'ye dönüşünün önündeki en büyük engellerden biri olan yıllık ücreti böylece ortadan kalkacak diyor. Bu çok önemli bir haber. Yani eğer ki böyle bir karar çıkarsa Çin Federasyonu'ndan bu tip oyuncular için rota yeniden Türkiye olabilir.
Evet ama şöyle bir yanı var şimdi. İnsan hakları denilen bir şey var. Sözleşmenin geçerliliği denilen bir şey var. Sen böyle bir karar alırsın ama var olan yapılmış sözleşmeleri hiçbir şekilde ilgilendirmez. Yani Talisca 2 sene önce o sözleşmeyi yaparken diyelim ki 4 yıllık Şengoa ile bir anlaşma yaptı. O 4 yıl boyunca o parayı alır. Bundan sonra yapamazlar. Yani bundan sonra o limitleri şey yapmak zorunda. Kalkıp istediği yerde istediği davayı kazanır yani. UEFA'da da kazanır, her yerde kazanır. Sen onunla bütün yaşamını şekillendiren bir anlaşma yapıyorsun. Adam 8 milyona Çin'e gidiyor, 5 milyona Premier Lig'e gidecekti belki. Sen kalkıp ondan sonra biz böyle bir karar aldık. Ha şöyle bir şey olabilir. Kulüplere derler ki sözleşmesi kalan oyuncuları gönderin. Alacakları neyse verin. Bundan sonra da böyle oyuncu olmayacak. Öyle olur ama var olan sözleşmeyi yok edemez.